Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Ee, arkadaşlar videoya aynen başlamıştım arkadaşlar. Bu videodan dost çekeceğiz arkadaşlar. Koltuğa oturmuştum ben de. Şimdi on beş saat şunu çocuğun yanına gidelim. Ağzına sıçayım biraz. On yedi kere öldüm. Öldüm zaten. Ha, hani gitmiş onlar. Dermene derman, derman, dert baba derman, sipe derman. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın bu arada. Dermene derman. Ay video çekince vallahi yazmıyorum. Arkadaşlar bugün benim akıllı saatim geliyor. Yani ee, bugün gelmeyebilir. Pazartesi de gelebilir ya. Pazar günü gelmiyor. Yani çalışmıyorlar. Güzel bayağı videolarımı ara verdim. Çünkü niye? Ay sabah köründe. Çünkü siz videolarımı izlemenizi istiyorum. Ya beş görüntüleme falan ne ya? Bak video, bak kapatırım vallahi kanalımı. Görürsünüz. Hadi. Neden görüyorsunuz? Oha bak. Derim ne değil mi senin açısın. Elim kaldı ile sekiz paramız var. Fikire kadar gidersem on beş beğeni. Ay on beş beğeni ne ya? Arkadaşlar ben bir keresinde burada ölmüştüm. <laughs> Yani. O kadar kısa. Arkadaşlar ben de karanlık gözüküyor ama karanlık değil. Geç yükleniyor. Ben gitmem kardeş. Siz gideceğim ben de videoya soruyorum. Bugünün e, cevabı, yani bugünün sorusu, hiç YouTuber olduğunuzda hangi oyunu çekerdiniz? Hiç e, sormuyordum, sorayım dedim. Hiç bugünün sorusu diye bir şey sormuyordum videolarımda. Arda kardeş arkadaşlar bu arada iç görüntüyle oynanıyor Doors, bilmeyenler için söyleyeyim. Ay arkadaşlar YouTuber'ları da izleyebilirsiniz. Tek ben değil. Ama beş kişi yapamadınız ya. dört kişi pardon. Hemen ilerleme olsun. Tek basma bitireyim, bravo. <laughs> Oha. Tek basma nasıl bitireyim?
Eee bu ne geldi? Öldü mü? Ha, aynen. Öldüyseler ağzına bak yesinler. Zaten ne lan? Karanlık. Ama ba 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 ba. Ben göz hızlı buraya. Hayvan gibi bakıyoruz ama. Kaçtı hani. Açtılar. Helal. Kosme'nin de ölmez arkadaşlar inşallah. Ama önler gitsinler. Ama ne? Kosme de gelince ben şey yaparım. Dururum orada. Ay. Ana çakma çakma çakma. Maymun yok mu? Çakma. Gel. Burayı çok seviyorum işte. Çakma. Bir tane daha var. Bir de orada cam kırmızı böyle geçiyor. Evet. Arayın. Arayın. Yok. Buradadır. Kaçırmışlar. Arkadaşlar doğrusu da çakmak çok önemli. Yani çakmak olmadan hiçbir şey olmuyor ya. Para da bulmaya çalışıyorum. Bir tane para aldınca en baştan başlıyor paranız. Yani o kadar bekledim. Geliyor mu lan abi? Geliyor. Ana yanındaki kız ölmüş yazık. Ee, ben çakmağımı yakayım. Evet, şuradan gidelim. Ben aldım. Ha çocuk. Ee, ana kapı açılmış. Aa çocuk da mı öldü o? Ana biz böyle oyunu bitiririz ki. Bu mal da Kosme'nin de ölür. Ben de ölürüm. Ben de mal olarak ölürüm. He. Hadi sen önden git Kosme'nin de. Sen kapıları açarsın. Ben de kapıları açık diyorum. Zaten değil mi? Ne var? Karanlık. İşte ya. Var mısınız?
İşte. Ay. İşte işte. Lan bitirdi çocuk oyunu. Benden önce. Neresi lan ağzıma sıçayım. Ah çocuk da geldi. Aç kanki kapıyı. Ha, kosmerde. Tamam kaçtayız lan biz? yirmi otuz sekizde mi geliyor? Tamam tamam daha devam. Gelin lan. Çocuk. Oyunun sesini açayım. Ne? Geliyor musun? Aa, bak korkuyorum bak. Safari. Ne lan? Ne ne? Lan kaybolduk ağzına. Tamam şuradan. Tamam kapı açılmış. Al işte. Karanlıkta. Çakmağım bitti. Gazım bitti yani. Çocuk sen nereye gidersin ben oraya. Ne ne? Işıklar da girdi. Oha çocuk buldu. Hayır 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 sırası benim. Ya. Çocuk. E, çakmağı yok bari. Yok bari ola. Ola hayat. Ya işte ben burada da çakmak vardı. Hadi. İlerle koçum ilerle. Doğrusu bitireceğiz bugün. İşte videoyu geçelim var. Belki çok güzel video olacak. Bizim videolar yine sonra göz. Ana bozdurma yiyeyim bari. Gelmez mi? Nerede? Ne burada mı?
Hiçbir şey görmüyor. Al işte. Ya böyle bitmez ki. Nerede? Burada yok. Çocuk kesin açtı. Yok galiba. A açtın mı? Kanka açmadım ben. Ne açmışım la. Çocuk açmıştır. Yok çocuk. Göz. Göz. Ananı. Ağzıma sıçtım ben. Çocuk sen gel. <laughs> Bak burada spamlanıyor tamam mı? Bizim mavi bir açın. Ben miydim? Ama sen diyemem. Bak kaç lan burası. Ana burada kosmeri yok lan. Harbiden yok lan. Ama kosmeri yok ki burada ya. Burası tam ağzıma sıçtım. Ağzıma sıçtım. Çocuk orada bekliyor. Abi çocuk buraya spamlanacak. Ananı. Gördün. Oh, geçti. Oh! Çocuk da geçmiş. Oh! Tamam. Şey bit ikinci bitirişim bu yarı. Bir defa bitirmedim. Arkadaşlar ben beni çocuk zannetmiyorum. Genç. Ay dört yani. Oğlum. Arkamdaymış tam. Çocuk nerede? Ne? Nerede gibisin? Yani orası değil değil. Burası. Ölecek. Hadi. Lan nereye açtın? Ana sen ne ara geldin bak lan bu. Harbiden oyun delirdim. Ah, doğrusu bitir bitiremem ya. Numara kırk.
kırk değil oğlum, kırk bir. Öyle de rahatla orada. Tamam, doğru. Arkadaşlar iki tane daha şey var Kosmer galiba. Öyle biliyorum ben. Doğrusu. İşte Y Tony'de Kosmer mi? Onun Kosmer ise çok sıkıntı. Yok, Kosmer diyeceğim. Aa, videoyu bitirmek istiyorum. Çok uzun ya. Anne ne? Giriyor musun gerçekten de? Ya. Anne. Ya ben girdim. Ben sakıcıktan girdim. Yanlışlıkla elimdeydi. Dolaba girdim ama gerçekten de ısrar sonuç Rus, Rus geliyormuş. Aa, evet. Hayır. Yok harcayamam. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Çok üzgünüm ama vallahi sıkıntıdan girdim. Abi çok kötüydü no. Neyse. Sen arkamızda olunca seni taktım. <laughs> Bir daha girmeyeceğim çünkü video o kadar uzun olacak. Ha, tamam. Onun saçma sapan isimler koymayın işte ya. Arkadaşlar bak, kendi isimlerini koymuyorlar, saçma sapan isimler koyuyor. Anlamıyorum. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsa abone olmayı, like atmayı, zil basmayı unutmayın. Eğer e, bu videoya dört yüz bin like, oğlum çok istedim lan, <laughs> on beş bin e, like gelirse, lan ne diyorum, takipçi mi? Bak. Arkadaşlar benim takipçim değilmiş de. Aa, yeşil. Yeşil her zaman. Bizim ailemiz panda ailesi. Kardeşim sen Rus musun nesin? Neyse arkadaşlar gerçekten bu video bu kadar olsun. Eğer dediğim gibi o like sayısı gelirse e, doğrusu elektrikini çeker ve e, Tony'de olacak yanımızda. Ve ben çekeceğim arkadaşlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben şuraya gittiğimde burası da böyle. Arkadaşlar şu bana bak yazıyor ya, onu nasıl yaptım derseniz şu ödül kısmına basın. Ondan sonra burada bir sürü şey çıkıyor. Ben hadi hayalet seçeyim. Diyor tips on yüz yüz can yapacağım. Ona basın beyaz yere. Ondan sonra burada şey var. Yazıyor.
Ama ben bunu alacağım. Ben bu da değil. Bu olsun hatta ya, sıkılmıyor. Hadi arkadaşlar. Videodan burada saat kaç? on iki anını satayım. Daha yeni uyandım lan uykudan. Ay. Görüşürüz. Bay bay. Lan kapat ananı satayım.